Merhaba dostlar, Mavi Pazartesi'den selamlar, sevgiler. Neredeyiz? Pazartesinin mavisinde İstiklal Caddesi'ndeyiz. Özel bir mekandan sesleniyorum sizlere. Neyle sesleniyoruz? Ee, pazartesileri biliyorsunuz, dediğim gibi Edip Cansever'in Mavi şiiriyle açıyoruz. Sarı renk gökkuşağına doğru gidiyor. Tabii insanlarla birlikte gökkuşağına çevirebiliyorsak. Bugün benim o hep ezbere bildiğim bir tane şiirlerden biridir. Sevgilerde Behçet Necatigil'in şiirinden, o yürekten, hocamızdan, Behçet Necatigil'den bir şiir paylaşacağım. Ee, pazartesi haftanın ilk hafta gününü bununla açıyoruz. Yıldızlarda Uyku. Bunu gönderen öğretmenime de tekrar teşekkür ediyorum. Şehre çöken karanlık sokakta bir adam gördü. Kattı adamı önüne, evine götürdü. Adam dinlendi biraz, sofraya oturdu, yemeklerini yediler. Annesi çocuğu yatırdı. Şehre çöken karanlık her gece başucunda yalnız korkan çocuğa masallar anlatırdı. O gece garip bir şey oldu. Karanlık uzadı göğe. Gökten bir yıldız aldı, odaya getirdi. Boşlukta dönen yıldız ışık ışık bölündü. Renkli maytaplar gibi çocuğun üstüne döküldü. Çocuk hemen uyudu. Çocuk uykusunda güldü. Behçet Necatigil. Uykularda değil, reelde, gerçekte gülmek, gülmeyi ve sevgiyi paylaşmak ümidiyle efendim. İyi haftalar diliyorum. İstanbul'da her nerede yaşıyor, yaşatıyor ve sevgiyi paylaşıyorsanız. Hoş kalınız.